Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli aydınlı hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından başlatılan Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi İlk Evim, İlk Evim Arsa, İlk İş Yerim projelerinde yer alan Aydın Merkez Müstakil Arsa Kurallarımızın hak sahiplerini belirleme kurasına hoş geldiniz. Değerli Aydınlı hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi YouTube kanalı ve www.toki.tv kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Bugünkü çekilişimizde Aydın Merkez'de 150 müstakil arsamız için toplam başvuru sayımız 2083 adettir. 150 hak sahibi belirledikten sonra kalan başvurular arasından 15 yedek belirleyeceğiz. Çekilişlerimiz Ankara 15. Noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları E-Devlet üzerinden sorgulanabilecektir. Aydın İli Merkez İlçesi İlk Evim Müşterek Arsa Projesi kapsamında geçerli başvurusu olan başvuru sahiplerinin tamamı hak sahibi olarak kabul edilmiştir. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Çekilişlerimizin Aydın hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor ve arsa kuramıza başlıyoruz. Toplamda 150 müstakil arsamız, 2083 başvurumuz bulunmakta. 150 hak sahibi belirledikten sonra kalan başvurulardan 15 yedek belirleyeceğiz.
Ünal Dede, Sinan Yüksel, Duygu Umurta, Remziye Bilen, Nebahat İlkay, Hira Şencan, Fatih Yükser, Nazife Şimşek, Güven Subaşı, Ali Durdu, Mehmet Mert Çıbık, Ali Emre Çavuş, Ayten Solak, Yağmur Zenginseli, Özlem Atıcı, Cengiz Belketin, Niyazi Bozbey, Murat Yalçın Öz, Fatih Avcı, Murat Zeytünlü, Naci Koçu, Elif Başak Altuntaş, İsa Geriş, Yücel Erdem, Emre Özdem, Nihal Zorluoğlu, Raşit Demir, Nisanur Kurukaya, Gürol Tacır, Şafak Sadikaya, Yaşar Çiçekdemir, Tuğrul Gökbel, Canberk Beder, Buğra Mert Toğrul, Beyza Altınel, Emre Küçük, Sabri Bayan, Büşra Lektemur, Mehmet Kaan Gedik, Melike Atasal, Ayşenur Filiz, Süha Solakoğlu, Ahmet Faruk Çallı, Yusuf Döner, Emrah Güler, Yusuf Eren Kızıldere,
132,
Ahmet Kavruk,
691,
Yıldız Vardar,
787,
Gülşen Öçalan,
776,
Beyza Demir,
1771,
Zeynep Ceylan,
311,
Hüseyin Dirilen,
24,
Abdullah Demir,
1397,
Fadime Yimez,
1887,
Fatih Erdoğan,
157,
Sultan Başak,
1676,
Cihan Alp,
1369,
Kader Aksoy,
441,
Nurcan Özçelik,
671,
Ahmet Başaçık,
1047,
Yalçın Yıldırım,
792,
Ali Ayaydın,
177,
Bedir Demirkol,
248,
Murat Akarsu,
542,
Yavuz Sezmez,
602,
Ali Çetin,
1895,
Abubekir Taştan,
2041,
Yasin Bulut,
308,
Fatma Tıfılcan,
398,
Mustafa Firet,
1744,
Rümeysa Aşkın,
1146,
İlknur Kılıç,
700,
Muhammed Salman,
2066,
Mustafa Yaşar Yılmaz,
836,
Duha Tatlı,
415,
Alper Güner,
75,
Aytaç Bayraklı,
102,
Mehmet Şenel,
794,
Dilara Kılıç,
1291,
Şaban Ova,
506,
Muhammed Salih Göktaş,
606,
Bahtiyar Öncan,
1725,
Melek Doğan,
596,
Kenan Payza,
399,
Kazım Soyal,
392,
Necla Yaman,
737,
Mustafa Uçar,
1264,
Yunus Emre Vural,
777,
Zeki Ekşioğlu,
121,
Erkan Köykolu,
19 11,
Fatih Çoban,
17 48,
Mehmet Karadağ,
288,
Birsen Besi,
595,
Filiz Akbaba,
15 99,
Hulusi Yılmaz,
364,
Fethi Kökçek,
17 40,
Yaşar Vay,
624, 197,
Pınar Kalyoncuoğlu,
13 91,
100. Asil hak sahibimiz Mehmet Vahit Kuşak,
12 13,
Naim Abdan,
0,
Mustafa Kemal Belketin,
97,
Fatih Akıllı,
20 08,
Havva Çankaya,
17 42,
Mehmet Sadık Kaya,
15 87,
Betül Er,
12 71,
Aykut Şimşek,
903,
Yusuf Demiral,
573,
Kaan Uslu,
1,
Alperen Yurttaş,
17 91,
Emre Talha Bahar,
14 66,
Serpil Babayiğit,
553,
Ebru Eşim,
151,
Selçuk Şener,
251,
Necip Kartal,
689,
Batuhan Ölmez,
831,
Nefise Bayraklı,
549,
Nusret Salman,
17 22,
Hasan Arslan,
19 35,
Hatice Çukur,
168,
Yavuz Çakır,
13 77,
Müberra Köse,
11 59,
Cengiz Birer,
127,
Mehmet Kılın,
204,
Hamza Yiğit,
81,
Burcu Saka,
488,
Muhammed Hilmi Sürer,
10 05,
Cemal Nesipoğulları,
130,
Oğuz Zengin,
710,
Barış Çağlar Çelik,
372,
Davut Can Uçar,
579,
Süleyman Erhotamış,
902,
Hasan Çelikoğlu,
14 92,
Talip Şevik,
42,
Ahmet Yıldırım,
1352,
Gözde Çakır,
453,
Nazmi Türk,
299,
Meltem Özgür Yörüker,
999,
Pakize Gürbüz,
26,
Metin Dündar,
1147, 2031, 200, Ömer Erdoğan,
Ömer Erdoğan, Tuğçe Bayar, Selver Güldiken, Özge Ongun, Berkehan Çete.
504,
Okan Akpınar, Cem Kara, Mehmet Nuri Bayram, Tolga Dursun Karadağ, değerli Aydınlı hemşehrilerimiz, Aydın Merkez Müstakil Arsa Kuramızda 150. son asil hak sahibimiz Mustafa Şahin. Şimdi kalan başvurular arasından 15 yedek belirliyoruz. Birinci yedeğimiz Ali Rıza Aydoğdu. İkinci yedeğimiz Melek Çam.
523,
Üçüncü yedeğimiz Abdülhalim Şener.
134,
Dördüncü yedeğimiz Abdil Kurt.
460,
Beşinci yedeğimiz Kerem Yeşiltaş.
220,
Altıncı yedeğimiz Aleyna Dündar.
586,
Yedinci yedeğimiz Adalet Karaca.
1721,
Sekizinci yedeğimiz Okan Arslan.
1415,
Dokuzuncu yedeğimiz Mücahit Bilginer.
1970,
10. yedeğimiz Coşkun Kaya.
1294,
11. yedeğimiz Zafer Yılmaz.
1024,
12. yedeğimiz Abdullah Kerem Barlak.
1321,
13. yedeğimiz Özkan Çetin.
170.
14. yedeğimiz Mehmet Akyıldız. Ve 15. son yedeğimiz Mümine Zeynep Karagöz oldu. Değerli Aydınlı hemşehrilerimiz, Aydın Merkez Müstakil Arsa Kurağımızı tamamladık. Çekilişlerimizin Aydınlı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Saatlerimiz 11.30'u gösterdiğinde Kırşehir Merkez Müstakil Arsa Kurağımıza tekrar karşınızda olacağız. Teşekkür ediyoruz.